Nisan, videoda karşılaştığı o kişinin kim olduğunu Selma'nın yardımıyla öğrendi. Ancak Selma'nın Nisan'a gizlice yardım etmesinin ardında başka neler olabilir? Eşref, Nisan'ın yaptığı planları çözebilecek mi? Hıdır, oğlunun kim olduğunu öğrenmeye karar verdiğinde biri ona gözdağı mı verecek? İhtiyar bu hafta diziye dahil olacak mı? Dinçer, Eşref ve Nisan'ı bitirmek için hangi hamleleri yapacak? Tüm bu sorulara bu videoda yanıt vereceğiz. Videoya geçmeden önce lütfen videomu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olun. Eşref, Nisan'ın gözlerindeki korkuyu ve tedirginliği fark etti ve bu işin peşini bırakmamaya kararlı. Artık bir adam Nisan'ı takip etmeye başlayacak çünkü Nisan, kendisini takip edenlerden bir şekilde kurtulmayı başarıyor. Ancak Nisan, Eşref'in onu takip ettiğini fark ettiğinde işin daha tehlikeli bir hal alacağını düşünecek. Bulunduğu durumu Eşref'e açıklayamayacağı için bir süre geri çekilmeyi planlayacak. Fakat Eşref, Nisan'ın geçmişini araştırmaya kararlı. Nisan, savcı Selma'dan kardeşinin katilini bulma konusunda ve geçmişini hatırlama meselesinde yardım istiyor. Ancak bunu gizli tutmak istiyor. Çünkü Selma ile açıkça görüşmesi polisle işbirliği yaptığı izlenimi yaratabilir. Selma da Nisan'a yardım etmek için gizli bir buluşma talep ediyor. Peki Selma Nisan'a neden böyle gizlice yardım ediyor? Bunun arkasında bir sebep var. Selma, kızı Çiğdem'in Nisan'a yaşattığı kötülükleri öğrendi ve bunu kendi borcu olarak kabul ediyor. Selma ve Nisan'ın gizlice buluştuklarının fotoğrafları Eşref'in eline geçecek ve Eşref, Nisan'dan bunun açıklamasını isteyecek. Nisan artık bu durumu gizleyemeyecek ve geçmişinden bir kısmını hatırlamadığını, bu geçmişin Dinçer'le bağlantılı olduğunu ve bunu çözmeye çalıştığını Eşref'e anlatacak. Eşref bu durumda Dinçer'in geçmişini araştırmaya başlayacak. Ama yakın bir zamanda Eşref, Nisan'ın yıllardır aradığı rüya olduğunu öğrenecek. Hıdır'a gelirsek, Hıdır'ın oğlunu aradığını öğrenen birileri ona gözdağı vermeye başlıyor. Daha önce oğlunu ondan koparanlar, şimdi de Hıdır'ın oğluna yaklaşırken Hıdır'ın oğlunun kim olduğunu öğrenmesini engellemeye çalışıyorlar. Ama bu Hıdır'ı daha da tahrik edecek ve oğlunun kim olduğunu öğrenmeye karar verecek. Şimdi yeniden bir DNA testi talebinde bulunmaya hazırlanıyor. Ama Hıdır'ın oğlunu aradığını kim biliyor ki? Necla, Eşref'e bu olayı kimsenin bilmediğini söylemişti. O zaman demek ki bu işi yapan kişi Hıdır'ın çok yakını biri. İlerleyen zamanlarda bunu öğreneceğiz ama tahminimiz bu işin arkasında ihtiyarın olduğu yönünde. Bugüne kadar ihtiyar sanki sadece Eşref'in peşindeymiş gibi görünüyordu. Ancak bu gelişmelerden sonra anlaşılıyor ki ihtiyarın gerçek hedefi Hıdır.
Dinçer'e gelirsek, Dinçer'in bir yakınına zarar verildiğini görüyoruz. Bu durum Dinçer'e Eşref'in zarar vermiş gibi gösterilse de aslında Eşref'in bu olayla bir ilgisi yok. Bu olayı Eşref'e saldırmasını isteyen biri organize etmiş. Bu işin arkasında da ihtiyarın olduğu görülüyor. Zaten ihtiyar, Dinçer ve Kadir'i kullanarak Eşref ve Hıdır'ın yıpranmasını sağlamaya çalışıyor. Yani ihtiyar, ortaya çıkmadan önce ortalığı karıştırmayı planlıyor. Videomuzun sonuna geldik. Lütfen videomu beğenin ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Call me a god. Call me a god. Call me a god. Let's go.